Sevgili dostlarım, bugün Kazdağları Hanlar mevkii Döşeme Dere şelalesine geldik. Ve şu anda Ayı Gediği Çeşmesi denilen mıntıkada pikniğimizi yapıyoruz. Bilal Ustam Yozgat'taydı, geldi. O gelmeden gezilerimize başlayamamıştık. Bilal Ustam, kolay gelsin.
Sağ ol hocam, sağ ol.
Ne var bugün menüde?
Bugün menüde kuzu şiş.
Evet. Oo, maşallah maşallah.
Heh.
Kuzula ayvacık kuzusu mu?
Ayvacık kuzu tabii tabii.
Evet, evet.
Biz başkasını yemeyiz yani. Ayvacık olacak illaki.
İlla ki ayvacık kuzusu veyahut da
Heh. Yar, yarım kuzu şey yaptık o kadar yani. Azız ya şimdi.
<laughs> maşallah, maşallah.
Ha, yarım kuzu yeter dedik.
Yarım kuzu.
Evet evet.
Mustafa kardeşim, kolay gelsin.
Merhaba.
Senin şu garnitürünü göreyim bakalım.
Garnitürü hazırlamaya çalıştım. Biraz bıçak azıcık kördü.
Evet. Şey mi?
Ama biraz iri oldu ama çok lezzetli oldu.
Yo, çok güzel, çok güzel.
Soğan ve kapya biber.
Evet.
Arkadaşlar, evet, lavaş arasında şahane gidiyor diyor Mustafa kardeşim.
Lavaş arasında şahane gidiyor.
Evet arkadaşlar,
Lavaş kuzu şiş. Oh.
Heh.
bugün bugün güzel bir gün, ılık bir gün. Kestaneciler kestane topluyorlar, arabalarla geçiyorlar. Az önce onları izledik. Biz de biraz topladık kestane. Şu anda evet dürümünü hazırladı.
Bilal Usta hazırladı.
Bilal Usta hazırladı.
Ha, şöyle bir.
Bilal Usta olmadan bu işler olmaz. Evet, afiyet şeker olsun Bilal Ustam. Afiyet şeker olsun. Evet sevgili dostlarım, bugün de güzel bir gündü bizim için.
Sağ ol hocam, sağ ol.
İnşallah gelecek günlerde her hafta tekrar Kaz Dağları'nı gezmeye devam edeceğiz arkadaşlarımızla. Mutlu günler, mutlu bir ömür diyor, diliyorum siz sevgili dostlarıma. Hoşça kalın.